Herkese merhaba, ben FakeDead ve oyun inceleme serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Kanalımız sadece Minecraft'ta dolmuştu fakat öyle olmasını istemiyorum. Bu seride online ve online olmayan bir sürü oyun göstereceğim size. Böylelikle siz de oynayacak oyun bulmuş olursunuz. İlk oyunumuz Devil May Cry dört. Online bir oyun değil fakat benim favorilerimden. Ve oyunu benim sevip sevmediğime göre değil, oyunun türüne göre değerlendireceğim. Şimdi benim sevip sevmediğimi soracak olursanız on üzerinden on veririm ben. <laughs> Kendi kişisel şeylerimle. Ee, oyunun grafikleri iki bin sekizde yapıldı ve tam not alır ki zaten grafiğin oyuna çok fazla etki ettiğini düşünmüyorum. Sadece küçük bir artıdır. Çok fazla etki etseydi Minecraft en kötü oyun olurdu herhalde. Ee, şu an bazı canavarları falan görebiliyoruz. Bu performans testi. Her neyse. Şimdi oyunu bir açalım. Size birkaç şey göstereyim. Ee, oyunda birkaç derece var. Zorluk dereceleri vesaire. Oyunu bitirdim. Dördüncü bitirişim. Bitiririm böyle ben. <laughs> Bir iki yılda bir. Ee, çok güzel oyundur. Oynamadıysanız kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi öncelikle bir bakalım. Size bazı izleme yerlerinden seyrettireyim. İki tane karakter var. Nero ve Dante. Benim favorim Dante'dir ve yani gerçekten çok güzeldir. Şimdi güzel bir sahneyi size göstereyim hemen. Ve oyunun içinde sadece tıklayıp pasif dövüş şeyi yok. Pasif dövüş dediğim, siz mouse'la tıklarsanız kendisi gider dalar. Hep aynı hareketler. Öyle bir oyun değil. Çok güzel bir dövüş stili var. Şimdi size hoş bir yerden bir sahne açayım. Tabii ki Dante'li yerlere geçeceğiz. Buna bakalım. İşte bu Nero. En başta bu karakter oluyorsunuz. Daha sonra oyunun ilerleyen yerlerinde diğer karaktere geçiyorsunuz. O da bu. Şu an ikisi de var. Tam sahneyi bulmuşum. Ve görüntü kalitesi oldukça iyi. iki bin sekiz için kusursuz sayılır. Tabii <laughs> oyun içindeyken görüntü kalitesi biraz düşüyor. Buradaki kadar değil. Fakat yine de mükemmel.
Evet. Her neyse, oyun içinden size birkaç şey göstereyim en iyisi. Peki bir de oyun içine bakalım. Şimdi grafikleri iki üzerinden değerlendiriyorum. Grafiklere iki üzerinden iki veriyorum. Yani tam puan. Bloody Place oyunu bitirdiğinizde sınırsız canavar öldürebileceğiniz bir alandır. Ben tabii ki bu karakteri seçeceğim. <clears throat> Ee, ilerledikçe ve canavarları öldürerek para topladıkça buradan kendinize yeni kombolar açabilirsiniz. Mesela hemen bakalım. Şimdi iki tane karakter var. Birisi en başta alacağınız sadece bir tane silah kullanır. Bir çeşit silah var. Fakat sonradan açacağınız, şu anda benim kullandığım karakterin toplam altı tane silah var. Ve dövüşün içindeyken saniyeler içinde değiştirebiliyorsunuz silahı. O yüzden çok iyi. Şimdi bakalım mesela. Kılıçta özellikler, en başta verilen kılıç. İşte yerdeyken Space'e ileri gidip I'ya basın. Ve böyle bir hareket yapar. Sağda da video olarak gösteriyor. Bunları para harcayıp alıyorsunuz. İşte burada özellik var, burada özellik var. Bunların hepsi özellik. Yani çok fazla kullanabileceğiniz şey var. Tabi hepsini akılda tutmak uzun sürüyor. Fakat birkaçını ezberleyince oyun çok eğlenceli olabilir. Şimdi oyundayız. Space'e basarak nişan alıyorum istediğim kişiye. İstersem ateş edebilirim. üç çeşit silahım var. Bu bir çanta gibi. Belli tuşlara basarak istediğim şeye dönüştürüyorum bunu. Mesela böyle yapınca füze atar. Yukarıda modları görüyorsunuz. bir iki üç dörtte basarak Trickster yaparsam bu daha çok canavarlardan kaçmaya yarar. Hızlı hareketleriyle. Bu Sword Master. Adından da anlayacağınız gibi kılıç kullanmada usta. Yani kılıç kullanmada yeni hareketler açılıyor. Bu Royal Guard. Savunma yapar. Çok kişi geldiğinde en iyisidir. Savunmayla size vurmalarını engellersiniz. Dördüncüsü de Gunslinger. Bu da bir silah ustası. Nasıl usta olduğunu göstereyim şimdi ben size. Böyle yapıyorsunuz ve koltuğunuzda rahatlarken füzeyle dalıyorsunuz. Şimdi N'ye basınca böyle bir şeye dönüşüyor ve çok güçleniyor. Şeytan gibi. Fakat dolması biraz sürer. Şimdi ben kılıcımı alayım, birkaç şey göstereyim. Böyle yapınca ileriye doğru atılarak vuruyor. Daha sonra işte zaten oyun içinde bütün kombolar gösteriliyor. Hemen şu basit ve saçma bölümü geçelim. <laughs> Ve bu süreli bir görev. Yani boşuna harcadım süremi. Hayır, hala silahtaymış. Hı. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi oldukça hoş kombolar var şu anda yaptıklarım. Güm. Daha sonra Evet, yani kendiniz sınırsız sayıda combo yapabilirsiniz. Hepsini birleştirip. Çünkü otuz kırktan fazla seçenek var her silahta ve istediğiniz zamanı değiştirebiliyorsunuz. Sınırsız seçenek çıkıyor ortaya. Bu karakteri gördük. Bir de diğer silahlarına bakalım. Bu Lucifer'dı sanırım adı. Yok. Gılgamış bu. Gılgamış silahı bunun adı. Böyle yumrukla dövüşür. Gılgamışla yumrukla vurabilirsiniz. L'ye bastığınızda böyle biriktirir ve yukarı doğru uppercut <laughs> yapar. Bunda da değişik kombolar var. Ve bununla vururken eğer I'ya basılı tutarsanız biriktirmeye başlar ayağını falan işte. Çok kişi de pek iyi bir silah olmasa da güzeldir. Ve şu şeytan modu açtığınızda en iyilerinden biridir bu. Şimdi işte hepsini mahvedeceğim. Evet, oldukça hoş. Bu Lucifer. Bu canavarın içine kırmızı şeyler koyar ve istediğinizde patlatırsınız bunları. Böyle bir silah. Yani o canavar patlayabilir ne zaman istersem. Havada falan da böyle bu kırmızılardan oluşturabilirsiniz. Ben genellikle bu silahı tercih etmem. Bu tabanca en başta verilen ikili ateş ediyor. Sıradan bir şey. Eğer silah modunu alırsanız zıplayıp böyle aşağı doğru falan ateş edebilirsiniz. Veya iki farklı yöne doğru farklı canavarlara. Bir an önce öldürsem iyi olur. Sürem bitiyor. Ben size silahları, komboları falan az buçuk göstereyim. Siz oyunun oynanış şeklini anlayın. Ve devasa bosslarla falan savaşıyoruz. Çok güzel. Şimdi bunlar ve de çok fazla çeşitli canavar var. Onu da söyleyeyim. Bir de silahlara bakalım. Bu da pompalı. İşte. Adından anlaşılacağı gibi. Boom şık şık boom. Evet, şimdi bu karaktere baktık. İsterseniz artık bir de diğer karaktere geçelim. Zaten süren bitiyor. Tamam. Süre bitiyor. Bir dakika izin verin. Süren bitiyor. Evet, süren bitti. Size anlatırken hepsi sizin suçunuz. Evet, şimdi geriye çıkalım hemen. Tabii ki buradan değil. Heh, mission menü. Şimdi yine buraya girelim. Bu defa diğer karakter. Diğer karakterin bir kılıcı ve bir silahı olsa da daha değişik bir özelliği var. Ve aynı şekilde bunda da bir sürü combo var. Düşünün yani.
Sağ elini görüyor musunuz? Biraz mavilik var. Çünkü bunun sağ elinin bir özelliği var. Bunda mod yok. Yani kılıç modu, işte hareket modu vesaire yok. Fakat L'ye bastığınızda bunda elini kullanır ve eliyle canavarları bir şeyler yapabilir. Uzaktan tutup çeker, yere vurur. Her canavara daha farklı bir hareket yapar. Silah olarak tekli bir silah var. Böyle. Kılıç olarak da bu. Tak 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 tak. Evet, güzel kombolar var. Hemen birazını göstereyim. Mesela bu. Durmadan yere vurmanızı sağlar. Q'ya basarak silahınızı ısıtabiliyorsunuz. Sol üstte kırmızı simgeleri görürsünüz. Canavarlara doğru fırladığınızda böyle bir ateş yapmanızı sağlar tabii ki. Bunun için de bir kere I'ya basıyorsunuz. Biraz bekledikten sonra I'ya durmadan basınca bu şekilde bir şey yapıyor. Daha sonra bu var. İki kere I'ya basıyorsunuz ve böyle hızlıca döne döne vurmaya başlıyor. Vesaire vesaire. Evet, oyun temel olarak böyle. Hikayesi falan oldukça güzel. Yani oynanış şekli olarak da oynanış şeklini beş üzerinden değerlendiriyorum. beş üzerinden beş veriyorum bu oyuna ben. Çünkü bu kadar fazla komboyu kolay kolay başka bir oyunda bulamazsınız. Yani oradan da tam puan alır bu oyun. Ve öğrenme kolaylığı, yani oynama şekli, tuşları ezberlenmesi vesaire. Kısacası kontroller. Kontroller üzerinden e, bilmiyorum, üç üzerinden iki vereyim. Çünkü çok fazla combo var ve hepsini ezberlemek sürebiliyor bayağı. Hepsini etkili olarak kullanamayabiliyorsunuz. Genellikle beceremiyorsunuz en başta. Kontrolleri bayağı zor. Tuşları da garip. Çünkü W A S D ile oynuyorsunuz ve I, J, K, L tuşlarıyla vuruyorsunuz. Q, E falan hepsi bir işe yarıyor. Kafa karıştırıcı olabilir, o yüzden kontrolleri öğrenmesi zor. üç üzerinden iki veriyorum. Kısacası oyun on üzerinden dokuz. Fakat kontrolleri öğrendiğinizde en eğlenceli oyunlardan biridir. Hemen gidin bir an önce oynamadıysanız oynayın diyorum. Ve bugünlük videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde online bir oyuna bakacağız. Büyük ihtimalle. Evet, o zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bu serinin devamı için beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Oo.